Arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz paşanın yavruları burada. Ne kadar tatlılar değil mi? Bir tane mavi, iki tane yeşil. Selam ver bakayım takipçilerimize. Diğerleri de burada. Bir şeyler kemiriyorlar. Ne yapıyorsun mavi iş? He? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen? Evet, anneleri babaları öptüğü için. Anneleri bu. Bu şahıs anneleri. Bu da babaları paşamız. <laughs> Burada bir tane daha yavru olacaktı. Evet, bir tane daha yavru burada. Şöyle içeride pek karanlık gözükmüyor ama iki tane de yumurtamız var. Burada da diğer yavrumuz. Bu çok ürkek bakın. Çok korkuyor. He, niye korkuyorsun? He? Burada da diğer yavrular var. Bunlar biraz sıkıntılı. Bu hasta. Bunun da ayağı yamuk. Ee, yamuk kaynamış. Şeyden dolayı. Yuvadan dolayı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen orada? Sen bunlar bir alem. Susun be. Aa. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Allah Allah. <clears throat> Gelin bakayım. Gel. Gel sen gel. Gel gel, hemen de elimi kemiriyor. Niye elimi kemiriyorsun? He? Niye elimi kemiriyorsun? Abi susun be. Niye elimi kemiriyorsun? Şşt, sakin ol. Sakin ol. Hey. Sakin ol. Muhtemelen bu üç, üçü de erkek arkadaşlar. Bu da erkek. Bak bakayım, sen bak bakayım. Bu da erkek. Gel. Gel. Maşallah. Maşallah maşallah. Şunlara bak. Seçmece bunlar. Hadi al bakalım. <laughs> Tiplere bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gidiyorsun? İşte övme arkadaşını. Kardeşini. Arkadaşın nereden çıktı? Bu da böyle ısırıyor bizi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videoları beğenmeyi unutmayın. Tabii beğen, beğenirseniz beğenin. Beğenmezseniz niye beğenesiniz ki, değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsunuz burada? Ne var orada ya? Allah'ım yarabbim. Aa, tepelere çıkıyorlar ya. Allah Allah, Allah Allah. Paşa, yeni yavrular mı bekliyorsun? Ha? Yeni yavrular mı gelecek? He paşa? Bunlar yetmedi, daha yeni yeni mi gelecek? Sus. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hey. Gel buraya, dur bakalım. Gel bağlayayım. Sakin ol. Bakın ne kadar korkuyor. Ne kadar korkuyor Allah'ım yarabbim. Ayağa takıldı. Aa! Çıldırıyor Allah'ım. Sakin ol. Ay tövbe estağfurullah. Beni öldürecek. Sakin ol ya. Aa. Niye bu kadar agresif, agresifsin? Allah Allah, Allah Allah. Tövbe tövbe. Manyak ya. Da bizim mavimiz. Biraz hasta gibi. Bu topal birazcık yamuk yürüyor arkadaşlar. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Niye, niye netleşmiyor? Ha? Hadi görüşmek üzere. Bay bay.